Oyuncak T V kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu fareyi nasıl değiştirdim ee, videosunu çek çekeceğim arkadaşlar. İlk öncelikle buradan hemen altını çiziyor. Altını çizdiği yere tıkladıktan sonra buradan fare diyorsunuz ve buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu fare değiştirme, buna tıkladığınızda bu oluyor arkadaşlar. Buna tıkladığınızda bu oluyor. Buna tıkladığınızda bu oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, ben şunu yapmak istiyorum. Bu arkadaşlar yine fareleri değiştiriyor. Büyük küçük ve bu yazı şeyini değiştiriyor arkadaşlar. Bu fareyi değiştiriyor. Ben şunu yapmak istiyorum ve bu kalmasını istemiyorum ve bunun kalmasını istiyorum. Ben böyle daha güzel arkadaşlar. Buradan değiştirebilirsiniz. Ama ayar şuradan ayarlardan neredeydi? Ee, tüm ayarlardan değiştiremezsiniz. Ancak altını çiz dediği yerden değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu çünkü çok kolaydı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videomuzun sonu bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenin ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.